Şimdi kas zayıflığı biliyorsunuz ülkemizde çok fazla prematür doğum var son dönemde.
Hı hı.
Az önce bahsettiğimiz sebepten dolayı. Onlarda da C P denilen beynin gelişiminin yavaşlatan bir durum var. E, ve çocuklarda yürüme ve e, konuşma uzun süreler alabiliyor.
Hı hı.
Bazen beş yaşını bulabiliyor. Bazen hiç yürüyemeyebiliyor. Beynin etkilenim durumuna göre veya oksijensiz kalan çocuklarda.
Bir taraftan anlatırsanız ben yapayım, bir taraftan konuşalım.
Tamam. Ee, burada tabii ki en önemli üç yağımız var. Kekik yağı, ozon yağı ve kantaron yağı.
Peki alayım onları. Kekik yağı, kantaron yağı ve ozon yağı.
Ozon yağı, ozon yağı.
Peki hangi kaşık hangisi için?
Üçünü de hepsini aynı yerde karıştıracağız.
Tamam. Kantaron yağını aldım.
Bunlar da hazır gelmiş. Bu altın otu kaynatacağız biraz.
Evet. Ha, onu hemen.
Biraz vereyim mi ben Furkan sana?
Tamam. Furkancığım, bu kadar mı?
Evet, bu kadar yeterli.
Tamam. Bu kadar altın otu. Ne kadar süreyle kaynatacağız?
yirmi dakika kaynatıyoruz onu. Hı hı.
yirmi dakika. Tamam. Tamam. Furkancığım teşekkür ediyorum.
Kaynatalım, verelim.
Otumuz kaynarken altın otu, bu arada bakar mısınız şunun güzelliğine?
Evet, ne kadar güzel değil mi?
Maşallah. Hem de Nazilli'den geldi.
Evet, çok zor bulunuyor ama çok da faydası var. Kasları gevşetiyor.
Uzun yaşam, uzun yaşam sırlarının olduğu ya doksan üç doksan yüz yaşına kadar yaşıyor orada insanlar.
Evet.
Ve sağlıklı yaşam sandığını açtık. Dün içinden çıkanlardan bir tanesi bu.
Ama çok da poleni varmış, hemen rahatsız etti.
Öyle mi?
Tabii.
Polen ama ne, hepsi küçücük küçücük muhteşem çiçekler bunlar. Peki ayrıca kimler kullansın diye soracağım ama şimdi e, kas gevşeten,
Tamam. Kasları açan, gevşeten.
kasları açan bir formül yapıyoruz.
Ozon biliyorsunuz kas spazmlarında veya spastiklerde ozon terapisi çok ön planda. Dünyanın şu anda uyguladığı tedavilerden bir tanesi.
Ozonu sürü, sürüyoruz.
Ozon sürmesi de var. O kasları gevşetmek için ozon terapisi de ozon ışınlarıyla veya ozon suyuyla şey yapmak, kasları rahatlatıp esnetmek.
Hmm. O tutuk olan, hareketsiz kalan, zor hareket edebilen kasları açabiliyor yani.
Hı hı. Aynen öyle. Açıyor.
Peki eşini benim yaş almış izleyicilerim de var. Çok tutuldum, hareket edemiyorum diyen sürse olur mu?
Çok rahatlatır. Çok rahatlatır. İnanılmaz rahatlatır. İsterseniz deneyelim buradan da kaslar tutan kimse varsa.
Vallahi öyle boynum, belim, başım tutuldu diyen çok kişi görüyorum ben.
Koyalım ki.
En azından biz buradan söyleyelim. Demek ki ozon yağını azıcık bir şey sürebilirler, öyle mi?
Evet.
Peki, şimdi karışımda kantaron yağı.
Biraz daha bence e, şey yapalım.
Ne yapalım?
E, çorba kaşığı alalım. Onunla karıştıralım.
Çorba kaşığı. Bu kadar büyük peki.
Evet. Evet.
Kaç çorba kaşığı?
Kantaron otu. Bir çorba kaşığı yeterli olur.
Kantaron yağından bir çorba kaşığı koydum.
Evet.
Peki.
Aynı şekilde ozon yağından bir çorba kaşığı.
Bunlar karışacak.
Ozon yağı.
Bir tatlı kaşığı da kekik yağı koyuyoruz.
Hı, bu sefer tatlı kaşığı.
Hı hı.
Peki.
Esasında çocuğa hani e, altı ayın üstündeki çocuğa bu normal vücut masajı olarak da bunları yapabiliriz.
Bu da kekik yağı.
Evet.
Bebek, bebekleri rahatlatan bir şey herhalde bu kadar kas gevşetici olması çok iyi bir şey değil. Öyle mi?
Evet.
Bebek için söylüyorum.
Tamam.
Kekik yağı, kantaron yağı ve ozon yağı. Ozon yağı ve kantaron yağı bunlar büyük kaşıkla koyduk, çorba kaşığıyla. Ve kekik yağını da daha küçük bir kaşıkla.
Şimdi en önemli şeye geldik.
Nedir?
Devekuşu yumurtası.
Ha, o bunun içine miydi?
Tabii.
Oo, şimdi onu nasıl kıracağız acaba?
Şimdi onu kırmaya. Devekuşu yumurtası bu kadar yumurtanın içerisinde kolin, asetilkolini en fazla olan yumurtadır. Asetilkolin de kasları harekete geçirir.
Asetin kolin.
Asetilkolin, kolin vardır içinde. O da kasları harekete geçirir.
Şimdi bu üç karışımı yaptık ama bu yetmiyor.
Evet. İçine esas devekuşu yumurtası koyacağız.
Peki devekuşu yumurtasını nerede bulacağız biz?
Vallahi biz bulduk.
Nereden bulduk?
Bilmiyorum ki nereden buldular. <laughs>
Bizimkiler mi buldu? Siz mi buldunuz Ali? Nereden buldun hayatım? Yani marka adı önemli değil de. Nerede bu? Manavda bakkalda satılmaz. Mahmut Bey'de buldunuz.
Yalnız şu var, eğer e, devekuşu yumurtasını bulamazsak bu daha fazla olmak suretiyle bıldırcın yumurtası, altı yedi tane bıldırcın yumurtasıyla da yapabiliriz.
Evet.
Ama mümkünse devekuşu yumurtası bulalım.
Peki şurayı açayım ben de. Bunu şimdi ne yapsak da?
Siz tutun, ben kırayım.
Aa! Hayatımda ilk defa bu yok, bu şey değil. Bayağı yumurta bu.
Bayağı yumurta, deve kuşunun yumurtası. Deve kuşu da getirecektik ama bulamadık.
E bu ne kadar parlak böyle ya. Hiç. Yani. Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu kırarsak bu biter zaten. Yani bunu olmaz. Bunu neye kıracağız? Daha büyük bir kase lazım bana.
Daha büyük bir kase şurada var mesela.
Furkan. Ha, şu olur mu?
Hı hı. Mesela şeyde Afrika'da çok güzel bunların üzerine şekil yapıyorlar ve öyle satıyorlar devekuşu yumurtalarını.
Bu olur. İçinde de yumurta. Sert bir şey var hocamda. Furkan da sert bir şeyle.
Ee,
Peki. Ee, sığmaz mı?
ee,
Bak sığmaz diyor hanımlar.
ya onun bir miktarını kullanacağız zaten. Hepsini kullanmayacağız.
Sığar sığar ya sığar.
Zahide Hanım.
Hepsini. Hazır mıyız?
Hazırız.
<laughs> Ay dur dur ya dur korktum. <laughs> Siz tutun ben vurayım.
Yok, ben tutayım.
Niye?
Erkek gücü gerekir buna.
Ya işte öyle bir şey yok. Ben de vururum. Vallahi bu dökülür mökülür şimdi üstüme. Hocam bir de buradan güzel yarışmasına gidecekmiş. Hanımın haberi var mı?
Evet, beraber gidiyoruz.
İyi o zaman siz tutun bunu.
Biz her şeyimiz beraber. Ver. Tamam.
Sığmaz mı? Bak sığmaz diyor hanımlar. Sığar herhalde ya.
Elime vurmayın sakın. Vur.
Hani müzik? Ha evet evet bu olsun ya.
Vur.
Ama onu orada mı tutacaksınız?
E ne yapacağız?
E şunun üzerine tutun da düşünce bunun içine düşsün.
Camın içinde mi kıralım?
Hayır şöyle bak siz böyle tutacaksınız.
Öyle olunca kırılmaz ki. Aşağıdan da basınç gerekir.
Hadi ya.
Heh.
Ha?
Kırıyorum.
Kasenin içine mi kıralım? Cam kırılırsa tamam, günah benden gitti. Kır. Vur.
E bir şey söyleyeceğim. Bunun için pisliği de bunun içine geçecek. Kabuk ya bu.
Ee, vur.
Hocam şöyle tutacaksın ya. Şöyle bak tut sen. Heh. Şimdi bunun üstünde tut.
Tamam, vur, de, vur demesi kolay.
Tamam.
Kır, tut.
Kırıyorum.
Hızlı. Ya olmaz, benim elbiseler batar.
Kırmıyor.
Ben yapamam. <laughs>
Ay bir deve kuşu yumurtası kıracağız.
Gel abi gel sen.
Yer değiştirelim.
Tamam.
Gel. Hah. Tamam. <laughs>
Şu çekici alayım, tamam. <laughs>
Bak ya ne anladım o işten?
Ben ne anladım? Yer değiştirmenin ne esprisi var?
Ha. Tam tutuyorum işte böyle.
Zahide Hanım tamam mı?
Yavaş yavaş vazgeçtim. <laughs> Ben bunu eve götüreceğim, besleyeceğim.
İçinden devekuşu çıkmayacak, yumurta çıkacak.
Yazık. <laughs> Nereden biliyoruz?
Bakarız şimdi. Deve kuşu çıkarsa götürürsün.
Bu ne kadar bu arada ya? Fiyatını merak, ne kadar bu? yetmiş beş lira. Yok abi bu kadar değerli şey kırılır mı ya? Günah deyip gidiyormuşum ben. <laughs>
yetmiş beş lira mı verdin?
Ne kadar? Tanesi yüz elli lira mı?
Tanesi yüz elli lira mıymış?
E, yetmiş beş dediniz şimdi. İki tanesini mi yüz elliye aldın? Bizimkileri zaten öyle pazarlığa gönderiyorum. Ne diyor, ne kadar diyorlar? yüz lira. Aa yüz on lira olursa alırım, aşağıya hayatta olmaz falan. <laughs>
Bak ne yapalım biliyor musun? Bunun yerine normal yumurta kullanalım o zaman. Madem kıyamıyorsun buna.
Yok ya işin şakası o da, gösterelim, ben de hiç görmedim.
Tamam.
Yavaş.
Bir.
Yavaş.
İki.
<laughs>
<laughs>
İşte bu gülümsemenizi herkes çok seviyor.
Tamam sen tut, ben gelirim. Bir. İki.
Kaçırmayacağım bu sefer. Ay dur dur dur. Aa içine kaçtı bunlar, ne olacak?
Alırız yahu.
Ha şuraya. Ama bu yumurta nasıl bir şey? Bu yumurta gibi değil ki. E bu ne renk?
Yumurta bildiğin yumurta. Devekuşu çıktı içinden.
Aa.
Adama, adama götür şimdi bunu yüz elli liraya sat.
<laughs> Aa. Bir dakika dur dur şurasını bir göstereyim dur. E bunun siyah siyah bir şey de var, bu bozuk. Vallahi bu siyah bir şey de var değil mi?
Ya bozuk değil, bozuk değil. Siyah bir şey yok onda. Sen
Ay içinde tam gösteremiyorum. O yumurta iki aylık mı? İki aylık mı bu? E bu kaç aylığa kadar kırılabiliyor?
on beş güne kadar.
Ciddi misiniz? Ya korkutmayın beni. Vallahi korkarım bak.
Tamam ya, azıcık biz yumurtadan alacağız, bırak.
Hayır hiç görmedim, izleyicime de göstereyim diye istiyorum. Dur dur daha kırmadık orayı tabii.
Bu yumurtanın yumurtalığı gitmiş.
Allah'ım kırılmıyor da. Ha?
Açmayayım. <laughs> Açmayayım vallahi. Ya neye benzediğini işte şöyle bir görmek lazım ama bu kadar büyük. Fakat hepsini birden de kırmayalım ama içinden az bir şey alalım. Yalnız bizim altyazılarda süper. <laughs> Devekuşu yumurtası kırıldı. Tamam, zaten açamıyorum.
Kolaymış kırması ya. Tamam.
Bir dakika, ben bunu böyle yapayım. Çünkü bu tabak da kirlendi. Bunun içine kırmayalım. Furkan bunu halletsin. Furkan. Furkan. Tamam. Sen bunu gel al. İçinden bize az bir şey lazım. Tamam mı? Bu tabak da kirlendi.
Ortalığı batırmadan.
Hah, aynen ortalığı batırmadan kırmasını biz yaptık en azından.
Elinize sağlık.
Peki buyurun. Peki devekuşu yumurtasından da biraz koyduk ama çok pahalıymış devekuşu yumurtası.
Onun yerine bıldırcın yumurtası kullanırız.
Olur mu?
Olur.
Madem öyle niye çırpınıyorsun?
Ama esas olan o.
Ha. Esas olan o. Ama ben şimdi bıldırcın.
Ha.
Hadi yer değiştirelim. Ben alışık değilim bu tarafta oturmaya. <laughs> Peki. Eğer bulabiliyorsanız devekuşu yumurtası. Bulamıyorsanız kaç tane bıldırcın yumurtası?
Sekiz tane. Kıralım mı?
Oo, kıralım. Benim karışımım nereye gitti? Ha. Dur, önce karışımımı alayım.
Karışım az olmuş ya. Nereye koydun o karışımı?
Burada burada işte.
Burada mı? Az olmuş biraz. Heh, neyse tamam.
Şunları da alayım. Kaç tane?
Sekiz tane.
Sekiz tane bıldırcın yumurtası.
Hı hı.
Tabii anca devekuşu yumurtasını tutacak. Bu karışımı tekrar hatırlatalım. Kas gevşekliği olanlar yapsın.
Evet.
Peki. Sekiz tane <coughs> bıldırcın yumurtası ilave ediyoruz. Üç farklı karışım yağ var içinde.
Ozon yağı, kekik yağı çok önemli.
Birazdan ozon yağı, kekik yağı ve kantaron yağı.
Tekrar gösterelim. Kantaron yağı, ozon yağı, kekik yağı.
Üç oldu. Dört oldu. Birazdan dondurma tarifi verecek doktorumuz. Hem annelerin istediği gibi lezzetli, sağlıklı, hem çocukların istediği gibi lezzetli. İki, dört oldu. Bu da çok kuvvetli bir şey oluyor.
Beş. Yemeyecek bunu çocuklar. Kasa süreceğiz.
Kasa sürecek. Yumurtanın kasa sürülmesinin ne fonksiyonu var?
Yumuşatacak. Kolin var içinde.
Yumuşatacak. Ne var?
Kolin.
Kolin maddesi var.
Kolin kasları hareketlendiren madde.
Peki.
En yüksek kolin içeriği deve kuşu yumurtasında. Onun için onu kullanmaya çalıştık.
iki, dört, altı.
Onun dışında de, deve kuşu, şey, bıldırcın yumurtası zaten haftada bir tavsiye ediyoruz. Çok fazla altı mı oldu?
altı oldu değil mi? iki, dört, altı, yedi oldu.
Şimdi çırpacağız onu. Bir de sekiz olacak.
Bir tane daha.
Ve sekiz oldu.
Tamam.
Şimdi üçü içinde üç farklı yağ var. Bunu ağrım var, kas, kaslarım geriliyor
on dakika kadar çırpacağız. Evet, çok faydası var. Kaslar ısıtıyor, evet.
diyenler de yapabilir.
Çok çok.
Biz çocuklarımız için yaptık şimdi ama çırpacağım şimdi.
Romatizması olan. Biraz çırpalım isterseniz. O bir...
Şu ellerimi bir temizleyeyim. Hemen çatalımı da alayım. Şöyle alsam. Evet. Peki. Dondurma hafızaları güçlendiriyor mu? Evet. Peki nasıl güçlendiriyor? Birazdan söyleyeceğiz. Birazdan, tamam siz hep küçük çocuklardan bahsediyorsunuz. E bizim çocuklar okullu oldu. Ortaokulda, lisede diyen anneler bizi dikkatle dinlesinler. Çünkü onlara da bir sürprizim var. <coughs> Tam elli çocuğumuza özel ders hediye edeceğiz. Ama nasıl özel ders alacaklar? İnteraktif, yani internet üzerinden. Kimlerden özel ders alacaklar? Üniversitede hem de seçkin üniversitelerde e, okuyan ablalarından, abilerinden. <coughs> Hangi branşta isterlerse tam altmış dakika interaktif ders alacaklar. Peki nasıl seçeceğiz elli kişiyi? Onu da söyleyeyim. zahide yetiş nokta com web sayfamız biliyorsunuz. Web sayfamızdan takip edebilirler kazananlar. Listemizi orada yayınlayacağız. Bir de bizim Facebook'umuz var biliyorsunuz. dört yüz bin kişi olmak üzere. Teşekkür <clears throat> ediyorum ilgi ve sevginize. Oradan dediler ki ya e, açık açık yazdıralım mı? Çünkü yarın da simir vereceğim hanımlara, elli hanıma. E, sonrasında bir karışıklık bir şey olmasın, herkes görsün kendini diye açık açık yazalım dedim. Yani şöyle Facebook adresine giriyorsunuz. Arkadaşımız bir görüntü gönderecek. Yaptığımız e, organizasyonun başladığına dair bir görüntü. O görüntünün altında hepimiz göreceğiz. Siz de biz de aynı anda elli isme hediyemizi vereceğiz. elli kişiyi sayacağız beraber. elli kişinin altına teşekkür ederiz diye bir yorum yazarız. Böylece hepiniz görmüş olursunuz. Babamın oğlu olsa çünkü asla torpil yapmam. O yüzden herkes görsün istiyorum. Bunu çırpmaya devam ediyorum ben. Ee, eğer kaslarınızla ilgili <clears throat> sıkıntınız varsa çocuk olun, yetişkin olun.
Özellikle C P derse bunları yapıp öyle masaj yapmak lazım. Kaslar açıyor çünkü.
Kasları açıyor. Muazzam bir karışım.
Spastik çocuklarda.
Kas, <laughs> kaslarınızda sıkıntı yaşıyorsanız bir karışım yaptı Doktor Hayri Gözlükgiller. Kas zayıflığını iyi gelen bir karışım.